sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle başlıyoruz belirsizliklerden birincisi. Burada özellikle not düşmüşüz. sıfır bölü sıfır belirsizliği sadeleştirme yapılarak çözülür. Yukarısı da sıfır oluyor, aşağısı da sıfır oluyor. Demek ki hem yukarıdaki hem aşağıdaki köklerden bir tanesi oraya sıfır yapan değer.
Yani çarpanları ayırmayı iyi bilmek gerekiyor.
Doğru mu? Çarpanlarına ayırıp o sıfır yapan değerlerden kurtulacağız. İlk örneğimizde bakalım. X kare eksi dokuz bölü iki x eksi altı, x sıfıra gitmesin be.
üçe gitsin değil mi?
Hemen <laughs> değiştiriyorum. X üçe giderken, ah onu kim yazdı?
Bana o kadar laf ettin işte.
<laughs> X üçe giderken diyeceğiz buna.
<laughs>
Çünkü sıfır burayı sıfır bölü sıfır belirsizliğine uğratmıyor. Ancak üç değeri burayı sıfır bölü sıfır belirsizliğine uğratıyor. Dikkat edin. dokuz eksi dokuz sıfır, altı eksi altı sıfır. Peki bu belirsizliği aşmak için ikisini de çarpanlarına ayıralım. X eksi üç çarpı x artı üç. iki kare farkı, öyle değil mi?
Evet.
Aşağısı da iki parantezine alınırsa iki çarpı x eksi üç. Bakın x eksi üçler gidecek. X artı üç bölü iki kalacak. Artık x yerine üç yazılabilir. Bir sıkıntı yok.
Götür yaz.
X yerine üç yazdığımızda sonuç kaç çıkacaktır? üç. Üşenmedik. Sizin için grafiğini çizdik buraya. Normalde x artı üç bölü iki doğrusunun grafiği budur. Ancak fonksiyon bakıyoruz ki x'in üç olduğu noktada ne? Tanımsız, içi boş. E dolayısıyla ben x yerine üç yazarak bulamıyorum bunu. O yüzden diyoruz ki belirsizliği sağdan soldan giderek değil de nasıl çöz? Bunu sadeleştir. Bu belirsizliği ortadan kaldır.
Evet.
Ondan sonra x yerine üç koy. Göreceksin ki o esnada artık tanımlı olmuş olacak. Sonuç kaç? üçtür. Devam edelim bir diğerinde. Bu sefer iki. X yerine iki yazarsak on altı eksi on altı.
on altı.
Şöyle diyelim.
sıfır.
Neden böyle yazıyorum biliyor musunuz? dört eksi dört, sıfır bölü sıfır.
Neden?
Kaplumbağa deden. <laughs> Öğrenciler bazen şunu ne yazık ki sıfır bölü sıfır belirsizliğini belirlemeden direkt olarak çözüme gidiyorlar. Eğer bir okul yazılısındaysanız muhtemelen öğretmeniniz bunu kabul etmeyecektir. Orada bir belirsizlik varsa ilk önce bu belirsizliğin var olduğunu gösterin. Ondan sonra yapın. Artı bazen tuzaklarla karşılaşabiliyorsunuz. Atıyorum şurası artı oluyor.
Evet.
Normalde sıfır bölü sıfır değil de sıfır bölü sayı çıkacak. Yani sonuç sıfır. Fakat öğrenci bu noktaya atlıyor. Peki şu anda dikkat ettik, sıfır bölü sıfır var. Nasıl çarpanlarını ayıracağız? dört üzeri x, kalemin rengini değiştirmek istiyorum hemen.
iki üzeri iki x.
iki üzeri x'in karesidir.
Evet.
on altı da dördün karesidir. Aşağıda iki üzeri x eksi dört var zaten.
O da
Şu iki kare farkı olarak ayrılırsa iki üzeri x eksi dört, iki üzeri x artı dört olacaktır. Aşağıda kalem son nefesini veriyor. <laughs> iki x eksi dörtler gitti. Artık belirsizlik güzel.
şimdi götürüp yazalım.
iki yazalım o zaman hemen. ikinin karesi dört, dört, dört daha sekiz. Demek ki bu fonksiyondaki cevap da kaç olacakmış? sekiz olacakmış. Bunu geri gönderiyorum. Kırmızıya geri dönüş.
Burada x eksi beşe giderken bakıyorum aşağısı sıfır. Bu noktada bir problem yok. Yukarısı yirmi beş eksi on beş eksi on.
Sıfır.
Yukarısı da sıfır. sıfır bölü sıfır var. O zaman çarpanlarını ayıralım.
Kesinlikle öğrenci yazıp kontrol etsin değil mi?
Kontrol etsin. Aksi takdirde tuzağa düşebilir ki sınavlarda da çıkan bir soru bu.
Kesinlikle.
Üniversite giriş imtihanlarında da bu tarzda sorular çıkıyor. Dikkat edin o yüzden. Aşağısı x artı beş zaten. O noktada bir sıkıntı yok. Çarpanlarına ayrılmaz. Ancak yukarısı dikkat edelim artı üç x artı beş ile eksi iki olur sanırım. Evet. X artı beş çarpı x eksi ikidir. Öyle değil mi?
Evet.
X artı beşler gidecek ve ne kalacak? X eksi iki. Şimdi x yerine eksi beş yazarsak eksi beş eksi ikiden yanıt eksi yedi olacaktır.
yedi.
Olmuş mudur? Olmuştur. Peki devam ediyoruz ve gönderiyoruz.
Beğendik.
Evet, ee, soru biraz gıcıklaştı şimdi.
Bu ne ya?
Payda da sıfır var. X yerine altı yazarsam karekök dokuz üçtür. üç eksi üç sıfır, altı eksi altı sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği. Peki buradan nasıl kurtulacağız? Çarpanlarını ayıramayız.
Eşlenik.
Köklü ifadenin eşleniğiyle çarpacağız burada.
Payda da ya da payda köklü varsa eşleniğe devam.
Hemen şöyle diyelim o zaman. Karekök x artı üç artı üç. Odaklanıyorsunuz çocuklar. Bu arada eğer yanınızda kağıt kalem yoksa hiç dinlemeyin söyleyeyim. Lütfen kağıt kalem alın, sizler de bizimle beraber çözün. Matematikte ne kadar çok duyu organınız işe girerse o kadar çok verim alırsınız.
Duydum.
Şimdi iki kare farkı uygulanacak burada. Dikkat edin, x artı üç olacak. Kök x artı üçün karesi eksi üçün karesi yani dokuz. Aha. Peki aşağısı ne olacak? X eksi altı kök x artı üç artı üç. Dikkat edin burası x eksi altı değil mi? Yani artık belirsizliğe sebep olan değer gidiyor.
Kesinlikle.
Yukarıda bir kaldı, aşağıda şu ifade kaldı. Karekök x artı üç artı üç. X yerine artık altı yazabilirim. Kaç olacaktır? bir bölü kök dokuz üç artı üçten bir bölü altı. Cevabımız. Bu fonksiyonun grafiğini çizdiğinizde altı noktasında tanımsız, ancak altıya sağdan soldan yaklaşırsanız bir bölü altıya geleceğinizi görüyoruz. Hiç sağdan soldan sizi yaklaştırmakla uğraşmıyoruz. Direkt olarak belirsizliği çözüyoruz. Geldik mi buraya? Geldik oraya. X artı a eksi iki, x eksi iki b. Ne diyor? A ve B reel sayı. Nasıl buluruz a ve b'yi?
Çarparız eşleniğiyle.
Çarpar mıyız?
<laughs>
Burada ifadede çok önemli hassas bir nokta var. Bakınız bizi hep e, sıkıntıya sokan. X yerine iki yazdığınızda paydası kaç oluyor? sıfır.
Burada.
Ancak yukarısı b diye bir sonuç çıktı diyor.
Demek ki
Payda sıfır ise sonucun ya sonsuz ya eksi sonsuz çıkması gerekiyordu.
sadeleşen bir şey gelecek.
Demek ki sadeleşen bir şey gelecek. E, sadeleşmesi de tek bir durumda gerçekleşirdi. Payda sıfır olduğu esnada yukarısı da sıfır olmalı ki sıfır bölü sıfır belirsizliği gerçekleşsin.
A'yı bulabilelim.
X yerine iki yazdığınızda yukarısı sıfır oluyorsa a'nın kaç olması gerektiğini şuradan göreceksiniz. iki artı a eksi iki eşittir sıfırdan Karekök iki artı a. Niye yazıyorsam aslında çocukların çoğu hesaplamıştır şu anda.
Evet.
A'nın kaç olması lazım? iki olması lazım. Peki A'yı iki bulduk. A'yı iki bulduktan sonra bitiyor mu? Daha ince bir kaleme geçebilir miyim ben burada? Çünkü şey yapıyorum. Peki teşekkür ediyorum. <laughs> Şöyle bir yeşil alalım istiyorum. Evet. Karekök içerisinde... Aa, gözükmüyor bu. Bu kalemi de değiştiriyorum. Hemen bu son değiştirme hakkım. <laughs> Ne olacaktır? Karekök içerisinde şöyle. Heh, şöyle daha iyi oldu. X artı a, x artı iki, eksi iki.
iki
Şimdi eşleniğiyle çarpacağız ya, görmesi gerekiyor öğrencinin. Gene karekök içerisinde x artı iki artı iki bölü karekök içerisinde x artı iki artı iki olacaktır. Yukarısı iki kare farkından dolayı x artı iki eksi dört, aşağısı x eksi iki karekök içerisinde x artı iki artı iki.
eksi dört.
Bakınız x eksi iki bunlar gider. Burada bir kaldı. X yerine iki yazarsanız cevabın bir bölü dört olduğunu göreceksiniz sizler de. Ve geldik buraya, bir tane soru özellikle aldım.
B'yi bulduk. A B'yi istiyor ya bizden.
Ha özür diliyorum. B'yi bulduk. Doğru doğru. B'yi bir bölü dört bulduk. A kaçtı?
iki.
iki idi. iki ile bir bölü dördü çarpın. Cevap iki bölü dört yani bir bölü iki olacaktır. Devam edelim. Burada çarpanlarına ayırmanızın imkansız olduğu bir soru var. Bu soruyu özellikle yazdım buraya. Çarpanlarına ayırarak çözemeyeceğiz. Neyi anlatmak istiyorum biliyor musunuz öğrenciye? L'Hopital'i. Biliyorum erken, türevi görmeden L'Hopital'i bilmeyecektir. Ancak bu çocukların bir kısmı üniversiteye hazırlanıyorlar ve türevi biliyorlardır.
Çoğu biliyordur.
O yüzden burada L'Hopital'i göstermemde bir sakınca var mı?
Evet. Bence yok.
O zaman az önceki kağıdı alabilir miyiz? Kolay bir yerde mi? İlk önce size L'Hopital'i kullandığımız zaman nasıl daha kolay çıktığını açıklayacağım sorunun. Mesela şu soru. L'Hopital şudur. Altın üstün türevini al. Başka bir şey yok. Nasıl ya? sıfır bölü sıfır belirsizliğe karşılaşırsan altın üstün türevini al. Bu kadar. X kare eksi dokuzun türevi nedir?
iki x.
iki x. iki x eksi altının türevi nedir? iki. ikiler gidecek. X. X yerine üç koy. Cevap üç. Biz kaç bulmuştuk? üç. Hiç uğraşmadan geldi.
Buna bakalım.
Buna bakalım. iki x artı üç bölü bir. X yerine eksi beş yaz. Eksi on üç daha eksi yedi.
Eksi yedi.
Direkt olarak cevap çıktı. Burada neden yapmıyoruz? Üstel fonksiyonun türevi var. Kafanızı karıştırmayalım.
O biraz karışık.
Burada ln x'in türevi yerine x yerine bir yazarsanız ln bir yani sıfır.
sıfır.
X yerine bir yazarsanız sıfır, sıfır bölü sıfır. Nasıl kurtulabiliriz? L'Hopital'le.
L'Hopital.
Ln x'in türevi bir bölü x'tir. X eksi birin türevi birdir.
birdir.
X yerine bir yazın. Cevap bir. Böylelikle dakikalarca uğraşmak zorunda kalmazsınız.
Kalınmaz.